Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu cümlemize anlama, anlatma, yaşama, yaşatma kabiliyetini nasip ve müyesser eylesin. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, anlatacağım konu abdest alana suyu dökmek. Muğire bin Şube radıyallahu teala anhudan rivayet olunuyor ki Meşarihun ileyh'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir seferde bulunmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir haceti, yani kaza için çıkmış, kazaya hacet için gitmiş. Abdest aldığı zaman suyunu Muğire dökmeye başlamış. İşte bu abdestte yüz ve ellerini yıkamışlar ve başları ile mestleri üzerine mesih buyurmuşlardır. Bu hadisin kaynağı Sahih-i Buhari, Tecrid-i Sarih, hadis 141, Kitabul Vudu, Darun Nefais, Beyrut. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.